Ayasofya açılacak. Ayasofya açılacak. Ayasofya açılacak. Ben de takdim yapıyorum. Ve elhamdülillah Ayasofya açıldı mı? Açıldı. Bize de nasip oldu mu? Nasip oldu. Allah'ımıza hamdolsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Üsküdar Burhan Felek Salonu'nda üçüncü Uluslararası İlahiyat Gençlik Buluşması ve İlahiyat Yıldızları Ödül Töreni'nde konuştu.
Sevgili gençler, aziz milletimizin desteği ve Rabbimizin yardımıyla bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat karanlığına üç Kasım iki bin iki seçimleriyle hamdolsun hep birlikte son verdi. Kızlarımız kılık kıyafetleri dolayısıyla ötekileştirmeye maruz kalmadan hayatın hemen her alanında sorumluluk üstlenebiliyor. Hakim olabiliyor mu? Oluyor. Savcı olabiliyor mu? Olabiliyor. Asker olabiliyor mu? Olabiliyor. Polis olabiliyor mu? Olabiliyor. Demek ki istenince her şey olabiliyor.
Başörtüsü için anayasa değişikliği teklifini meclise gönderdiklerinin altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na çağrı yaptı ve ekledi.
Eğer bu konuda samimiysen gel anayasa değişikliğini yapalım. Çünkü biz bir daha bu tuzaklara gelmek istemiyoruz. Anayasal bir düzenleme yapalım ve bu işi bitirelim. Şimdi anayasal düzenleme metnini meclise gönderdik. Samimiyetlerini göreceğiz. Bakalım bu konuda bunlar samimi mi değil mi? Göreceğiz. Gereken çoğunluk sağlanamaz. Bu süreçte bir yol kazası yaşanırsa elbette son sözü yine milletimiz söyleyecektir. İnşallah referanduma gerek kalmadan meclisimizdeki akıl, vicdan, sorumluluk sahibi milletvekillerimizin de güçlü desteğiyle bu meseleyi kalıcı bir çözüme kavuşturacağımıza inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında iki bin yirmi üç seçimlerinin önemine de işaret etti.
Türkiye bu seçimlerde sadece gelecek beş yılının değil, gelecek yirmi beş yılının, elli yılının, hatta yüz yılının nasıl olacağına karar verecektir. Ülkemiz ya son yirmi yıldır kesintisiz sürdürdüğü kutlu yürüyüşünü daha da hızlandıracak ya da sonu çıkmaz olan karanlık bir yola girecektir. Türkiye ya güçlü, vizyoner, dirayetli liderlik altında geleceğe yürüyecek ya da kavganın, entrikanın gırla gittiği arkaik bir yapının esiri olacaktır.